Maskeli.
Ne var?
Burası neresi?
Biliyor gibi miyim sence?
İyi de ben sana dedim ki kadınların kalbiyle oynama.
Duruşuma bak, sabah balyası.
Senin yüzünden buradayız.
Allah Allah.
Şu ışınlanmayı öğrenmen lazım.
Benim yeteneklerim dışında.
Dışındaysa bizi nereye gittiğini bile bilmiyoruz. Burası neresi olabilir ki böyle ücra bir yer?
Şey biliyorum ben şu. Durduğum yere, durduğum pozisyona bir bakar mısın? Tuvalet pozisyonunda saman balyasının üstündeyim.
Farkındayım.
Hareket edemiyorum.
Senin yüzünden buradayız. Bura nere bu arada ya?
Niye?
Neye benziyor bura?
Saman saman.
He?
Şu ne?
Ne?
Dikilen ne?
Nerede?
Karşıda.
Allah seni ne yapmasın? Onu da ışınladın gelirken.
Lan ben yapmadım diyorum sana. Manyak karı.
Işınlayan sensin. Manyak kadın deme bana. Bizi getirdiğin yere bak. Bir de üstelik onu da bizimle getirmişsin. Buranın çıkışı mıkışı nerede?
Şuş.
Sus ne?
Şuş.
Nasıl kurtulacağız buradan?
Şuş.
Düşün.
Şuş.
Sus diyor papağan gibi Allah'ım. Pire var mıdır pire?
He var. He. Sus.
Bak, bak vallahi diyorum sana burada pire varsa ya.
Beni bağlamış.
Beni bağlamaz ne demek ya? Beni yer ya seni yemez mi?
Kadın.
Ne?
Sus. Şu an çok gerginim.
Susamıyorum. Farkındayım. Bir yolları öğrenemedin. Yön duygun yok mu senin? Kaç yıldır ışınlanıyorsun sen?
Oğlum bak karşıda bana çok kötü bakıyor sus dedim.
Farkındayım. Bence seni istiyor.
Popoma saman batıyor.
Saman mı batıyor?
Evet.
Niye taktım kafayı sana? Ne türlü sözler verdin buna?
Benim hayatım.
Hayatım diyor.
Sana sus, kandırmaya çalışıyor.
Ay Allah'ım biz buradan nasıl çıkacağız? Burası nere? Acaba hangi evin damı?
Burada ama benzemiyor. Bura ağır gibi.
Evet.
Damda samanın işi ne?
Dam ne? Dam ahır değil mi? Aynı şey değil mi?
Dam yukarı değil mi?
Bilmiyorum ki. Bizim orada şeye dam diyorlar. Hayvanların olduğu yere.
Aa, benim odam dam mı?
Burası neresi ki? Nasıl senin odan ya?
Ben de bir hayvanım.
Ne?
Hav, ben de bir hayvanım.
Iy, saçmalıyor.
Hareket edemiyorum korkumdan.
Farkındayım, yapıştın. Bir yol bulman lazım. Tekrar ışınlan. Bence.
Oldu. La ben yapmadım ki. Benim buraya beni götüren hala.
Tamam.
Neymiş ev? Senin yüzünden yaptı bu arada.
Bak şimdi. Bir saniye. Ne, nasıl yani ya?
Yeğenini vermemişsin.
Yeğenimi mi vermemişim?
Evet.
Yeğenimi ikna edemedi halan. Bak şimdi.
Bana öyle dedi. Dedi kadın senin dedi yeğeni vermedi dedi.
Bak.
Git onunla uğraş dedi. Beni buraya koydu. Bir de bunu başımıza koydu.
<laughs> Bak ne diyeceğim sana, bir fikrim var. Tamam. Sen elimden tut. Tamam mı? Sonra ışınlan tekrar. Yok deme ya. Eve ışınlan. Bizim eve, benim eve, benim eve.
Yok.
Bak ciddiyim, başka kurtulamayız. Tut elimi. 1, 2, 3.
Al.
Allah seni ne yapmasın?
Al.
Bu defa nereye getirdin bizi?
Sana dedim ki yapamıyorum.
Ay yine gelmiş bizimle. Bunu seninle bağlan.
Selam aşkım.
Sus, yüz verme.
Yüz vermek zorundayım. Şu an orada tek orada da çıkış orada. Koy oğlum.
Kör mü oldun? Bura nere be?
Bura dedemin ahırı.
Senin sülalene mi ait bura?
Burada benim dedemin ahırı.
Biraz önce bilmiyorum dedin.
Ya tarafı bilmiyordum ben, burayı biliyorum. Burası dedemin ahırı.
Bizden uzak dur. Ona yüz veriyorsun, o yüzden oluyor hepsi bütün bunların.
Bir şey diyeyim mi sana?
Söyle.
Biz biraz önce yan odadaydık.
Nasıl yan odadaydık ya?
Hatırladım.
Buranın oda... Ahırın yan odası mı olur be?
Burası saman deposu, yan taraf ahırdı. Dedemin buraları hep. Bak.
Deden kaç yüz yaşında?
Bak. Ne bileyim ben dedem kaç yaşında ya. Dedim işte.
Burası nasıl bir yer be?
Buralar önceden çok ama çok lüküs ve canlıydı.
Ahırın ne kadar bir lüküslüğü olabilir acaba?
Parti veriyorduk ineklerle.
Ne tür bir parti?
İneklerle ne partisi olabilir?
Saman partisi belli.
Kurban partisi. Arada kurban. Oh yeah, et yemece.
Ay!
Delirtme beni kadın.
Sen beni delirtme.
Bak.
Beni soktuğun şu hallere bak. Ya pirelenirsem? Bunlar ne be?
Ay.
Bunlar ne?
Bak. Ne bileyim.
Bunlar ne?
Bak.
Aa, dokunma!
Aha. Dokunmuyorum ki ben, hareket mi ediyorum?
İpmiş.
Bak.
Ay!
Bak bak.
Çuvalda ne var?
Bak.
Aa, beni delirtme! Allah'ım ben ne hallere düştüm ya Rabbim, buranın haline. Sen de zebellak gibi niye duruyorsun tepemizde?
Benim aşkım.
Sus Sara.
Sus kadın.
Bana bak.
Sus.
Beni delirtme. Bu ne be? Aa, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Fare, fare, fare. Neydi o? Neydi o? Ay böcek, böcek. <laughs>
Ne oluyor?
Bir şey, bir şey hareket etti. Bir şey hareket etti.
Kurbağa.
Aa! Manyak!
Benim aşkım.
Çabuk beni ışınla çıkar buradan.
Tut elimi.
Dur, dur.
Senin eve gidiyor. Allah korusun. Senin eve gidiyor.
Dur. 1, 2, 3.
Bir, üç. Su getir.
Allah'ım be. Bura neresi?
Dedemin banyosu.
Deden banyosuna da damına da bu ne ya? Sen ne yapıyorsun? Aa, su akıyor. Bura ne?
Ne oluyor lan?
<laughs> Sen hakikaten bozuksun bozuk.
Geldiler.
Bu yol bulmayı öğrenmen lazım.
Su, şampu.
Samanlık, dam, hamam.
Evet.
Bir ses var, bir ses var, bir ses var.
Koluma doğru.
Bir ses var, bir ses var perdenin ardında. Duydun mu? Bana dokunuyorsun, bana dokunuyorsun. Bana dokunma. Maskeli. Perdenin arkasında bir şey var.
Korkudan bayılmış numarası yapıyorum. Sus.
Farkındayım, bayılmanın sırası değil. Perdenin ardında bir şey var. Kalk ve bak. Bakman lazım.
Niye?
Çünkü sen erkeksin ya.
Yok.
<laughs> Sana bir kötü bir haberim var.
Hayır.
Dam en azından samanlık genişti, böcek de olsa. Burası çok dar. İkimiz için çok dar burası. Kalk ve bak. Yahu kalksana.
Kadın.
Söyle.
Senin kadar ben de korkuyorum. Sus.
Farkındayım senin bozuk yön bulma duygun yüzünden.
Ben ne yapabilirim? Ben sana ne dedim ama? Ben dedim bu işleri beceremiyorum demedim mi?
Baştan niye getirdin beni buraya?
Ben getirmedim ya. Sen git halaya yeğenini verme. Sonra de ki sen beni niye arıyorsun? Ben götürmedim.
Senin alandan da senden de bıktım. O kaçık alan yüzünden başıma gelenlere bak. Yeğenim çok genç, onu istemiyor. Ne yapabilirim?
Nasıl?
Evet.
Kim bu yeğeni senin ya?
Emre.
Kaç yaşında?
20. Yok. 25.
Tamam. Hala da genç. Halam genç benim.
Senin halan kaç yaşında?
55.
Senin halan nasıl 55 oluyor? Sen bile daha büyüksün be.
Sana ne?
Sana ne demek? Kalk da bak şunun arkasında ne var?
Hayır. Bak tıngır mıngır ses var. Fareler geziyor.
Bu pek fareye benzemiyor sanki.
Korkmuyorsan bak ben korkuyorum.
Sen aç ben bakayım. Bir şey.
Ana. Selam aşkım.
Aşkım mı? Allah seni.
Aşkım değil aşkım.
Bana bak. Bu bizi bırakmayacak galiba.
He.
Ses yapmazsak belki bırakıp gider.
Tamam. Sus.
Tamam. Ses yapma dedim.
Gaz kaçırdım.
Farkındayım.
Pıt.
Allah'ını seversen bizi bırak git ya. Bu kokarcayı ne yapacaksın ki sen?
Ne?
Biraz önce gaz kaçırdın. Hareket ediyor. Sus, sus, ses çıkarma, ses çıkarma.
Tamam.
Ses hareket ediyor. Yaklaşıyor mu?
Yaklaşıyor. Bana dokunma.
Yapamıyorum manyak.
Geriyorsun beni.
Tamam.
Bana bak. Sana bir şey diyeceğim.
Ne var?
Bak şimdi. Bir defa daha mı denesek? Belki daha geniş bir yere gideriz hiç olmazsa. Tut elimi. 1, 2, 3.
Aa.
Neredeyiz?
Sağa şöyle bak.
Sen niye yerde yatıyorsun?
Rahatımdan.
Ay burası benim evim. Maskeli.
Nasıl? Ananı.
Sonunda.
Herhalde.
Aa, tamam.
Kaldır ver.
Bana bak, beni delirtme. Sonunda evi bulduk.
Şuraya gel valla.
Sakar evi buldurdu sonunda. Ya, çeviremiyorum.
Ay. Oh.
Kalk ayağa.
Ha.
Ayrıca biraz önce söylediğini duydum.
Geri girelim oraya şu. Çok.
Çok şükür evim evim güzel evim çok güzel evim evim. Gofret başıma neler geldi bir bize bu manyak yüzünden. Saldır oğlum saldır çocuğum. Çantam o benim.
Çok sandım ya.
O benim çantam. Evim evim güzel evim. Kedi anlatıyordum nerede?
Güzel ha. Ha ha ha.
Senin yüzünden nelere gittim. Şimdi bakacağım ya pire geldiyse bana.
Geliyorlar.
Ya pirelendiysem.
Geliyorlar.
Kim geliyor? Ay! Maskeli, maskeli o manyak da mı geldi bizimle? Ay, o da burada mı acaba? Maskeli! Maskeli! Aç şunu. O manyak da geldi bizimle.
Yo, sadece biz geldik.
Bana bak, ona sen yüz veriyorsun aşkım aşkım. O yüzden bizi böyle şey...
Aşkım demiyor.
Dedin, aşkı tom dedin, hayatım dedin, bir şeyler dedin.
Aşkı. Aşkı.
Dedin.